Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2.2 güncellemesi ne zaman geliyor ve 2.2 güncellemesi nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle PUBG Mobile'ın resmi 2.2 güncelleme notlarına bir göz atalım. Şimdi resmi 2.2 güncelleme duyurusuna geldik. PUBG Mobile güncellemeyi 13 Eylül saat 11'de yüklemeye başlayacaktır. Hızlı ve sorunsuz bir güncelleme için lütfen iyi bir ağ ortamında güncellemeyi gerçekleştirin ve cihazınızda yeterli alan bulunduğundan emin olun diyor. Güncelleme 13 ve 20 Eylül tarihleri arasında gelecek. Oyun güncellemeyi günlere bölüyor. Herkese aynı anda aynı günde güncelleme gelecek diye bir kural yok. Güncelleme bölgeden bölgeye, sunucudan sunucuya, cihazdan cihaza, cihazın sürümünden sürüme değişiklik gösterebilir. Size şöyle istatistikler vereyim. Örneğin işte ilk gün %10, ikinci gün %20, üçüncü gün %30, dördüncü gün %40 tarzında böyle ilerlemeler olacak. Yani herkese aynı anda oyun güncelleme gönderse, herkes aynı anda güncellemeyi yapıp da oyuna girse sunucular çöker. Oyun sunucular çökmemesi adına böyle bir önlem almış. Sunucuyu çökmemesi için güncellemeyi günlere böldü oyun. İşte 13 Eylül'den 20 Eylül'e kadar herkese güncelleme gelecek. 20 Eylül'de %100 herkes güncelleme almış olacak. Güncelleme alamayan oyunculara oyun resmi sosyal medya hesaplarının yanına APK linki ekliyor. Siz de o APK linkine tıklayarak da güncelleyebilirsiniz. Ama resmi sitelerden bulmanız gerekiyor. PUBG Mobile'in resmi Instagram sayfası var, Facebook sayfası var, YouTube kanalı var. Öyle resmi yerlerden bulursanız o APK dosyasını indirin. Diğer türlü başka yerlerden bulduğunuz APK dosyalarını sakın indirmeyin. Sizin için tehlikeli olabilir. Şimdi oyunu nereden güncelleyebilirsiniz? Güncelleme var mı yok mu? Nereden nasıl kontrol edebilirsiniz? Bundan bahsedeyim. Şimdi ilk yöntemimiz Android cihaz kullanan oyuncular için. Google Play'e geçiş yapıyoruz. Google Play'e girdiğinizde sağ üst kısımda profil resminiz çıkıyor. Sonrasında uygulama ve cihazı yönete tıklıyorsunuz. Burada güncellemeler var mı yok mu kontrol ediyorsunuz. Burada güncelleme yoksa Google Play'in ana sayfasına geri dönüp arama kısmına PUBG Mobile yazıyorsunuz. Hemen yazayım. Bazen güncellemeler büyük olduğu için o güncelleme kısmına düşmüyor. Böyle arama kısmında da bazen güncelle yazısı çıkabiliyor. Oyna mı yazıyor, güncelleme yazıyor. Buradan da bu kısmı kontrol edebilirsiniz. Birinci yöntem güncelleme kısmına düştü mü bakın. İkinci yöntem arama kısmına PUBG Mobile yazın, arayın bakın. Oyna mı yazıyor, güncelleme yazıyor bir kontrol edin. Burada güncelle yazmıyorsa bilin ki güncelleme gelmemiştir. Şimdi göstereceğim yöntem Samsung kullanıcılarına özel bir yöntem. Galaxy Store'a geçiş yapıyoruz. Arama kısmına PUBG Mobile yazıyoruz ve bu sayfaya geçiş yapıyoruz. Aç yerine güncelle yazması gerekiyor. Güncelle yazmıyorsa bilin ki hala güncelleme gelmemiş demektir. Zaten bakın burada da sürüm yazıyor 2.1. Yani aç yerine güncelle yazması gerekiyor güncelleme geldiğinde.
Bazen Play Store'larda takılma oluyor. Cihazınız ayarlar kısmından Play Store ön belleğini temizleyin ve tekrardan kontrol edin. Veyahut başka bir hesabınız varsa o hesabınıza geçiş yapın. Oradan güncellemeyi kontrol edin. Sonrasında eski hesabınıza geçiş yapıp tekrardan güncellemeyi oradan da kontrol edebilirsiniz. Play Store'da bazı takılmalar oluyor. Bunlar bu söylediklerim kesin çözüm yolu değil ancak işe yarayan çözüm yollarından birkaçı. Şimdiki önerim iOS cihazlar için geçerli. Yani Apple cihazlar için geçerli. App Store'a giriyorsunuz. Sağ üst kısımda profiliniz var, yani hesabınız. Oraya tıklıyorsunuz. Sayfayı aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Güncelleme var mı yok mu kontrol ediyorsunuz. Gelecek otomatik güncellemeler, yakın zaman güncellemelerini falan iyi bir inceleyin. İşte güncelleme var mı yok mu? Play Store'da gösterdiğim arama taktiğini aynı şekilde iOS cihazda da yapıyorsunuz. Arama kısmına PUBG Mobile yazıyorsunuz. İlk çıkan PUBG Mobile uygulamasına tıklıyorsunuz. Aç mı yazıyor, güncelle mi yazıyor kontrol ediyorsunuz. Güncelle yazarsa zaten bilin ki güncelleme gelmiş demektir. Bazen güncelleme çok büyük olduğu için otomatik güncelleme kısmına düşmüyor. Arama kısmından da kontrol edin işte güncelleme geliyor mu gelmiyor mu diye. Şu an size resmi yollardan güncellemelerden bahsettim. Birkaç gün geçti, güncelleme gelmediyse bekleyin, oyun elbet getirecektir. Bir diğer güncelleme yöntemi ise PUBG Mobile'in resmi sayfası. Bakın bu resmi sayfası. Sağ üst kısımda bakın sarı kısımda indirme butonu var. Bu indirme butonuna tıklayarak güncel sürümü de indirebilirsiniz. Şu an büyük ihtimalle 2.1 sürümü vardır. Daha tam anlamıyla bütün cihazlara güncelleme gelmemiştir. Ancak birkaç gün geçti, güncelleme gelmediyse de buradan bu sarı butona tıklayarak da güncel sürümü indirmeyi deneyebilirsiniz. Asla sağdan soldan APK linki bulup indirmeyin. Cihazınıza zarar verir, bilgileriniz çalınabilir. Ayrıca oyunda ban sebebi. Onun haricinde bazı APK linkleri başka sunuculara ait oluyor. Siz başka bir sunucunun güncellemesini aldığınızda ve hesabınızı giriş yaptığınızda size ban gelebilir. Yani dikkatli olmanızda yarar var. Resmi yollardan güncellemeye çalışın. Android ve iOS cihazlarda nasıl güncelleme geldi mi gelmedi mi kontrol edebileceğiniz taktikleri gösterdim. Onun haricinde bakın burada resmi site var. PUBG Mobile'in resmi sitesi. Sağ üst kısımda sarı bir çizgi var. Bu çizgiye tıklayarak da APK linki bakın burada resmi. Bu APK linkini indirerek de oyunu güncelleyebilirsiniz. Şu an ilk gün olduğu için büyük ihtimal 2.1 sürümü vardır. Birkaç gün sonra bu sarı linkten indirirseniz de güncellemiş olursunuz oyunu. Zaten çok sorun olursa da oyunun resmi sitelerinde APK linki yayınlıyor. O linklere tıklayarak da güncelleme sağlayabilirsiniz. Elbet bütün oyunculara güncelleme gelecek. Asla strese girmeyin, canınızı sıkmayın. Bakın burada güncelleme tarihleri yazıyor. 13 Eylül ve 20 Eylül tarihleri arasında. Yani güncelleme gün gün olduğu için bana 13 Eylül'de gelir, sana 14 Eylül'de gelir, bir başkasına 20 Eylül'de gelir. Tamamen şansa bağlı. Biraz da bölgeden bölgeye, sunucudan sunucuya, cihazdan cihaza, cihazın sürümünden sürümüne değişiklik gösteriyor. Yani işte bana geldi, niye sana gelmedi? İşte ona geldi, niye bana gelmedi diye stres yapmayın. İçiniz rahat olsun. 20 Eylül'de bütün herkese güncelleme gelecek.
Aklınıza takılan şeyleri yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bir de burada güncelleme ödülleri kısmında güncelle kısmı var. Burada inceleye bastığınızda iOS cihaz kullanıyorsanız App Store'a yönlendiriyor. Android kullanıyorsanız da Play Store'a, yani Google Play Store'a yönlendiriyor sizi. Yani burada bir indirme linki vesaire yok. Şimdiden bilginize sunarım. Size güncelleme yöntemlerini gösterdim. Hala güncelleme gelmediyse beklemekten başka şansımız yok. Asla sağdan soldan APK dosyaları indirmeyin. Ben sizin sağlığınız için bunu söylüyorum. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.